Dün hisse senedi piyasalarına karışık seyir hakimdi. Hong Kong'da yönetimin BioNTech aşısını durdurma yönündeki kararıyla birlikte endeks günü %2.03 oranında değer kaybıyla tamamlarken Avrupa Birliği'nden aşı ihracatını zorlaştırmaya yönelik adım geldi. İngiltere ve Avrupa Birliği tarafından yapılan ortak açıklamada aşı üretiminin artırılmasına yönelik adım atılacağı da belirtildi. Artan vaka sayıları ve kapanmalar endeksler üzerinde etkisini sürdürürken dün açıklanan öncü PMI verileri Almanya ve Avrupa bölgesinde sanayi sektörünün Mart ayında hızlı şekilde toparlanma kaydettiğini gösterdi. Amerikan endekslerinde teknoloji hisselerinde satış hakimdi ve Nasdaq %2.01 düşüşle ülke endekslerinden negatif ayrıştı. Süveyş kanalının gemi trafiğine kapanmasının ardından yükselen petrol fiyatlarının etkisiyle enerji sektörü hisselerinde yükseliş hakimdi. Güne yükselişle başlayan S&P 500, kapanış öncesi görülen satış baskısıyla beraber günü %0.55 düşüşle 3889.14 puan seviyesinde kapattı. Enerji %2.52 ile en çok değer kazanan sektör olurken telekomünikasyon %1.66 geriledi. Dow Jones ise %0.01 düşüşle yatay kapanış gerçekleştirdi. Euro Stoxx 50 %0.14, FTSE 100 %0.20 ve CAC 40 %0.03 yükseldi. DAX endeksi ise günü %0.35 düşüşle 14.610.39 puan seviyesinde tamamladı. Konut %1.85, tercihli tüketim malları %1.76 ve sağlık sektörü %0.63 oranında düşüş kaydetti. Ham madde %0.63, finans sektörü ise %0.48 oranında yükseldi. Japonya'da dün açıklanan öncü verilere göre imalat sektörü PMI endeksi Mart ayında 52 puan değerini aldı. İngiltere'de tüketici enflasyonu Şubat ayında aylık bazda %0.1 ile %0.5 beklentisinin altında artış kaydetti. Yıllık bazda enflasyon artış hızı ise %0.4 oldu. Almanya'da Mart ayı öncü verilerine göre imalat sektörü PMI endeksi 66.6 ile 60.5 beklentisinin üzerinde gerçekleşti ve önceki döneme kıyasla yükseliş kaydetti. İngiltere'de imalat sektörü PMI verisi 57.9'a yükselirken Euro bölgesi genelinde endeks 62.4 puan değerini aldı. Amerika'da dayanıklı tüketim malı siparişleri Şubat ayında %1.1 oranında gerileyerek %0.5 artış beklentisinin altında kaldı. Mart ayında imalat sektörü PMI endeksi 59 puan olurken hizmet sektörü endeksi 60 puan değerini aldı. Bugün Almanya'da Nisan ayı tüketici güveni açıklanacak. Amerika'da ise haftalık işsizlik başvuruları takip edilecek. Dolar, Avrupa'da salgının ekonomi üzerinde yarattığı baskılardan ötürü Amerikan tahvil faizlerinde yaşanan yükselişin de etkisiyle değer kazanmayı sürdürdü. Güne 92.386 seviyesinden başlayan dolar endeksi, gün içinde en yüksek 92.606 seviyesini gördü ve günü 92.58 seviyesinde değer kazanarak kapattı.
Euro-dolar paritesi Mayıs ayından itibaren ilk defa 200 günlük ortalamasının altına inerken bu durum teknik görünümü bozdu. Güne 1.1849 seviyesinden başlayan parite, gün içinde 1.1810 seviyelerine kadar geriledikten sonra günü %0.30 değer kaybederek 1.1813 seviyelerinden sonlandırdı. Avrupa Birliği, ürettiği aşıların ihracatına kısıtlamalar getirmeyi planladığını açıkladı ve bu kararın İngiltere'ye olan ihracı azaltacağının düşünülmesi, sterlin dolar paritesinin negatif seyrini dün de sürdürmesine sebep oldu. Gün içinde en düşük 1.3674 seviyesini test eden parite, günü 1.3686 seviyesinden %0.48 değer kaybederek sonlandırdı. Hafta başından beri 1725 ila 1745 dolar bandında hareket eden spot altın, dün en düşük 1723 seviyesini test etse de burada kalıcı olmadı ve günü 1733 dolar seviyesinden %0.39 değer kazanarak sonlandırdı. 25.06 dolar seviyesinden açılış yapan spot gümüş ise gün içinde en yüksek 25.35 seviyesini test etti ve günü 25.08 dolar seviyesinden yatay sonlandırdı. Amerikan tahvil faizleri 5 yıllık tahvil ihracı öncesinde gün içinde hafif yükselse de talep karşılama oranı 2.36 olan 5 yıllık ihraç sonrasında tekrar geriledi. 10 yıllık Amerikan tahvilinin faizi bir önceki kapanışa göre 1 baz puan gerileyerek %1.61 seviyelerinden işlem gördü. Avrupa bölgesi tahvillerinde ise alıcılı seyir hakimdi. Almanya 10 yıllık tahvilin getirisi 1 baz puan gerileyerek %0.35 seviyesinden işlem görürken, İspanya 10 yıllık tahvilin getirisi 2 baz puan gerileyerek %0.27 seviyesinden günü sonlandırdı. Salı günü kapanışta 30 ila 40 baz puan genişleyerek pazartesi günü gördüğü getiri seviyelerine ulaşan Türk Hazine Euro tahvillerinde dün alımlar hakimdi. Getiri eğrisi genelinde 20 ila 25 baz puan civarında gerileme olurken, yabancı alışları özellikle uzun vade kıymetlerde daha yoğun oldu. 5 yıllık ve 10 yıllık kıymetler sırasıyla %6.35 ve %7.06 seviyelerinden işlem görürken, uzun vade kıymet %7.39 getiri seviyesinden günü sonlandırdı. 5 yıllık ülke risk primi ise bir önceki kapanışa göre 12 baz puan gerileyerek 456 seviyesinden günü sonlandırdı. Likiditenin yine zayıf olduğu şirket ve banka kıymetlerinde 25-26 vade senior kıymetler satıcılı işlem görmeyi sürdürürken, finansal dışı şirket kıymetleri alım gördü. Uzun vade sermaye benzeri kıymetlerde de satış iştahı salı gününe göre oldukça azaldı ve getiriler hafif daralma gösterdi. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.